Selamlar herkese. Merkeze Teğet Geometri kanalına hoş geldiniz. 49 günde TYT Geometri kampımızın ikinci günündeyiz ve ikinci günde ne yapacağız? Doğruda açıları bitirmiş olacağız. Senle şimdi gönder gelsinden sorular çözeceğiz. Bence çok güzel sorular var. Fakat şunu soruyorum. Kamp nasıl gidiyor? Umarım bir sıkıntı yoktur. Zaten 49 günün sonunda hiçbir sıkıntımız olmadan geometriyi birlikte halledeceğiz. O zaman gelsin bakalım sorularımız. Bak şimdi 6 tane çok güzel soru var. Hatta 5. soru mükemmel bir soru. Önce onu söyleyeyim. Şimdi birinci soruya doğru şöyle yaklaşıyorum senin için ve birinci soruya baktığımızda ne görüyorsun? Öncelikle paralel doğrularımız var. BA paralel CE demiş ve CD paralel FK demiş. İki tane paralellik varsa o zaman ben gelip şöyle bir şey yapabilirim değil mi? Önce bir tanesini şöyle gösteriyorum. Paralelliği, diğer paralelliği de maviyle göstermek istiyorum. Peki biz bu paralelleri nasıl kullanabiliriz? Z kuralı öğrenmiştik, M kuralı öğrenmiştik. Bakıyorum Z kuralı var aslında bak, sarıyı devam ettirdiğinde ne görüyorsun? Z sarısına bak. Hatta senin için şöyle göstereyim. Bak burada bir Z kuralı. İç ters açılar birbirine eşit değil miydi? Evet. O zaman demek ki 54 dereceye gelip bu ikisine yazacağım. Fakat 54'ü 2'ye böldüğünde ne göreceğim ben burada o zaman? 27 derece, 27 derece. Hatta açıortay var 27 derece. Üçünü de birbirine eşitlemiş oldum. Şu 7'yi de düzelteyim. Heh. Peki Z'yi bitirdik hocam. Sonra ne geldi? M kuralına geçiş yapacağım. Peki M kuralı şu mudur? Evet budur bak, çiziyorum. Ha bak o zaman M kuralının özelliği neydi hatırlarsan? Sağa bakanların toplamı sola bakanların toplamına eşitti. Yani X bu aşağıya bakıyor, 27 aşağıya bakıyor, 80 yukarı bakıyor. Demek ki ben gelip 27 artı X eşittir 80 derece yazsam, X'in değeri 27'yi karşıya negatif olarak yollasam ne yapacak? 10'dan 7 çıktı 3. Burada 7 var. 2 çıkarttım 5. 53 derece benim için X'miş. Zaten bize de X'i sormuyor mu? Şıklara baktığımda cevabım da C seçeneğidir diyor. Birinci soruyu çözdük mü? Çözdük. Hadi geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz da zaten benzer bir soru. Fakat yine paralellik var. Peki paralellikleri yine gösterelim. Nerede paralelliğimiz? BA paralel KL demiş. Peki BA'yı şöyle çizdim. KL'yi de şöyle çizdim. Sarılar birbirine paralel. Peki devam ediyorum. BC paralel EF. Aman soru gitmesin. Heh. BC paralel EF. Onu da şöyle maviyle çizelim yine. Fakat şimdi geriye çekildim. Hocam burada 152 var, 120 var, 75 var. Evet bak şurada bir M harfi yakaladık mı? Yakaladık bak. Sarıyı kullanarak M kullanabiliyorum. Ama şuradaki açıyı bilmiyorum. O açıyı bulmak için bize bir kalem ucu lazım. Nedir o? Bak K noktasından ben paralel çizsem. Hangisine? Mavilere paralel çizsem. Şurada bir kalem ucu yakalıyor muyum? Yakalıyorum. O zaman söylediğimi yapıyorum bak. K'den paralelimi çizdim. Hatta senin için diğerlerine ne yaptıysak buna da yapalım. Bak paralelliği gösteriyorum. Maviler birbirine paralel, sarılar birbirine paralel. Peki gel buraya. Şimdi benim o aslında şurada ekstra farklı bir kalem ucunu görüyorum değil mi? Yani 152, 90 ve şuradaki açı. Bunların toplamı hatırla kalem ucu neydi? 3 tane açının toplamı 360 dereceydi değil mi? O zaman demek ki ben şuraya mesela Y açısı Desem 152 derece artı 90 derece artı y derece eşittir 360 derece. 152 ile 90'ı topluyorum. 242 değil mi? Karşıya negatif olarak yollarsam y'nin burada değeri ne olur? 240 olsaydı 120 olacaktı. 2 çıkarttım. 118 derece. Tamam mıdır? Peki y'ye 118'i mi yazdım? Bitti mi? Tabii ki hayır. Bak şimdi burada ise 120 derece, 118 derece ve şunun tamamı. Hatta ben senin için şöyle tekrar çiziyorum bak. Kalem ucunu gördün. Demek ki bu üçünün toplamı 360 derece olacak yine. Geliyorum 120 derece, 118 derece. Bu ikisini toplarsam ne yaptı? 238 yaptı değil mi? Hemen 360'tan 238'i çıkarsam ne yapar buradan? 122 derece yapar değil mi? He, demek ki şu açının D açısının tamamı 122 derece olacakmış. 90 varsa 122'den de 90'ı çıkarsam şurayı ben 32 derece bulurum değil mi? Zaten orayı yazsam da yazmasam da bir şey değişmeyecek. Çünkü neden? En başta ben sana ne demiştim? Şuradaki M harfini yakalamak. 75 derece ile X'in toplamı, sola bakanların toplamı sağa bakanlar eşitti. Yani buradaki 122 derece eşit. O zaman direkt yazalım. Bak geliyorum. 75 derece. Şöyle bir yazamadım bak görüyor musun 7'yi? Bak 75 derece artı x eşittir 122 derece. Peki 75'i karşıya şutlasak 122'den 75 çıktığında ne yapar? 12 eksi 5 7. 11 kaldı. 11'den 7 çıktı 4. Demek ki x değerimiz neymiş? 47 dereceymiş. Şıklara baktığımda cevabım da E seçeneğidir diyorum ve çok güzel bir soruyu çözdük. Fark ettiysen bak özelliklerimiz iki tane kalem ucu bir tane M harfiydi değil mi? Yani bu tarz sorular çok önemlidir. O zaman aşağıya doğru geçiyorum. Açı ölçere bak şimdi. Karşımıza bu tarz ÖSYM tarzı diyebileceğimiz günlük hayattan şekiller çıkarsa dikkat edeceğiz. Önce soruyu anlamam lazım. Nedir bu? İki tane açı ölçerle oluşturulan şekil AK paralel CD denmiş. AK neresi? Hatta senin için şöyle yapmak istiyorum bak. AK şu mudur? Evet budur. CD neresi? Burası bak. Siyahlar birbirine paralel. Peki aslında bu siyahı devam ettirsem şöyle bir M kuralı yakalayabilirim değil mi? Ama şimdilik onu göstermeyeceğim. Sadece önce açı ölçeri nasıl okuyabileceğimizi, açı ölçer karşımıza gelince ne yapacağımızı söyleyeceğim. Bak burada ne görüyorsun? Şurada 180 derece var değil mi? Peki şurada 115 derece yazmış. Burada da 0 derece yazmış. Bak 0'dan 115'e geldi. Demek ki şuradaki açıyla şuradaki açı, açının ölçüsü birbirine eşit olacak. Yay ölçüsü gibi düşünebilirsin. Geldim o zaman buraya. Hatta şöyle kırmızı kalemle yazalım. Biraz inceltelim değil mi? Bak şuraya 115 derece yazdım. Peki 115 180'e tamamlandığında 65 derece olacak. Zaten sen 180'den 115 çıkarttığında da şu kırmızı yayı bulursun. He, açı ölçerde artık böyle yapacağım. Hatta bak hızlanıyorum. 0 dereceden 60 dereceye. 60'ı yazdım. 180'den 165 dereceye. Gördün mü aşağıda? 15 derece. 60, 15, 75. 180 olması için şuraya ne yazarsın? 105 derece yazarsın. Şimdi buraya dikkat et. Hatta senin için ne yapıyorum? Şöyle maviyle göstermek istiyorum. Bak bunu doğrusal çizdiğimi düşün. Siyahın devamı. Peki bunu da doğrusal çiziyorum. Ve şunu da şunu da doğrusal çiziyorum. Bu bizim tanıdık şekil değil mi?
Kalem ucu değil mi? Yani demek ki ben aslında burada 115 derece, 105 derece ve x derece. Bu üçünün toplamını 360 dereceye eşitleyebilirim. Eşitleyelim hocam. Bak şimdi. Nereye yazacağım? 115 artı 105 var ortada. Bir de x'imiz var. Eşittir 360 diyorum. Toplayalım. 115, 105 ne yaptı? 230 yaptı değil mi? 200 yok, 220 yaptı. 220'yi karşıya negatif olarak yolladığımda x eşittir ne yapar? 140 derece yapar. Şıklara baktığımda cevabım da C seçeneğidir. Bence çok güzel bir sorudur. Genellikle bu tarz açı ölçer sorularında bu çözümü yapacağız. Anlaştık mı? Anlaştıysak o zaman gel dördüncü soruya doğru geçiş yapalım. Bak şimdi Şakir Kaz Dağları'nda yapılan oryantiring yarışmasına katılmıştır. Aşağıda A noktasından başlayarak hedefteki B noktasına varıncaya kadar kat ettiği yollar modellenmiştir. Şimdi öncelikle Şakir'e selamlar. AK paralel TB. Bak paralellik var değil mi? O zaman önce o paralelliği gösterelim. Peki ben o paralelliği şöyle turuncuyla göstersem. Bak şunlar turuncu. Peki bakıyorum soruya. Bana bir yardım etmiyor değil mi? Yardım için ne yapıyorduk? Ek çizimler yapıyorduk. Peki o zaman ben ek çizimi yukarıdan yapsam. Bak şurada L noktasından paralel çizsem turuncuya. Hatta turuncuyu da kırmızıyla çizelim şöyle. Çizmeye devam ediyorum. Bir de aşağıdan çizelim bak. Bunları yapalım ki kalem ucu, U harfi bunlar ortaya çıksın. Bak şimdi önce şurada bir U harfi yakaladık mı? Yakaladık. Bu ikisinin toplamı hatırlarsan neydi? Toplamları 180 dereceydi. 115'te neyi toplarsam 180 yapar? 65 dereceyi. Bak U harfinden bunu sağladım. Şu paralellikleri de gösterelim. Şöyle hepsi birbirine paralel. Peki 65'i yazdın. Çok güzel. Bunun tamamını kırmızıyla boyadım. 65 artı 40. Nedir bu? 105 derece. Peki zaten en başta benim yapmak istediğim bu değil miydi? Yani kalem ucunu kullanmak. O zaman bak 105 derece burada var. 130 derece burada var. Şurayı bilmiyorum. Ben zaten orayı şöyle çizsem bak. Şöyle şurada 105 derece var. Şurada 130 derece var. Şu aşağıya da hadi ne diyelim? Y diyelim. Peki 105 ile 130'u toplasam 235 değil mi? 360'tan 235 çıksa 230 olsaydı 130 olacaktı ama 125. Y eşittir 125 derece. Peki Y'yi buldun. Peki Y bunun tamamı değil miydi? Evet hocam. 90 derece var üstünde. 125'ten 90 çıkartırsam şuraya ne yazarım? 35 derece yazarım. Bak hatırla şu üçünün toplamı 360 dedik ve Y'yi 125 bulduk. Bunun tamamına Y dedik, şuraya yazdım. Y'yi 125 bulduysam alt taraf 35 derece. Peki son olarak ne yapacağım? U harfini yapacağım. Bak U harfi de benim için şu değil mi? X derece ile 35 derecenin toplamı 180 derece. X artı 35 eşittir 180 ise X buradan ne yapar? 145 derece yapar. Şıklara baktığımda cevabımda beni A seçeneğinde bekliyor olur. 4'ü de bitirdik. Şimdi günün en güzel sorularından bir tanesine geçiyoruz ve 5. soru gelsin bakalım. Şimdi 5. soruya geldiğimde sana şunu soracağım.
Paralelliği görüyorsun değil mi? Ve ben sana demiştim ki hatırlarsan açıortay görünce harflendirme yapıyorduk. Evet. Peki harflendirme yapacağız ama burada en önemli olayımız işlem hatası yapmamak ve direkt soruyu atlamamak, tamam mı? Mayına basmamak yani. <laughs> Anlaştık mı? Peki şimdi paralellikleri gösteriyorum sana. Benim için önemli olan paralellik hangisi? Üst taraf, alt taraf zaten vermiş. Peki 110 derece, 128 derece. Açıortaylar benim için harflendirilmiş ifadelerde değil mi? Yani ben buraya x, x, y, y desem. Şimdi sadece şuna dikkat et. Benim amacım burada aslında sağda da solda da bir M harfi yakalamak. Peki bu M harfini yakalarken bir tanesini şöyle yapabilirim bak. Senin için üzerinden geçiyorum bak. Mavi çizdiğim bir M harfi. Bir tanesini de turuncuyla çizelim bak. Turuncu çizdiğim M harfine bak. Sağlı sollu M harfleri var. Önce soldakini yazalım. Ama şuraya ne yazmam gerekiyor? 180 eksi 2x yazmam gerekiyor. 180 eksi 2x mavi M'de sola bakıyor. Y sola bakıyor. 110 derece, hatta bak onu siyahla göstereyim. 110 derece sağa bakıyor. Ha, demek ki ben o zaman sola bakanların toplamını sağa bakanlara eşitleyeceğim. 180 eksi 2x artı y eşittir 110 derece. Düzenlersem ne yapar? Bilinmeyenleri karşıya yollayalım. Bilineni getirelim. 110'u buraya getirelim. 70 derece. Çünkü 180'den 110 çıkarttım. Peki eksi 2x karşı artı 2x gitti. Artı y karşı eksi y gitti. Şimdi bir tane denklem bu şekilde. İkinci denklemi de sarı M'de, pardon turuncu M'de yapalım. Ne olacak? X sağa baktı. Şurada da bu sefer 180 eksi 2y var. Çünkü doğru açı kaç dereceydi? 180 dereceydi. Bunun tamamı 180 olması için y var, y var. Buraya da 180 eksi 2y'mi yazdım. Süper. Peki o zaman bu ikisinin toplamını da şuradaki 128 sola baktığı için ona eşitleyeceğim değil mi? O zaman bak aynı mantıkla 180 eksi 2y artı x eşittir 128. Bunu da düzenleyelim. Ne yapacağım? Bilinmeyenleri karşıya yollayacağım. 128'i buraya çağırsam ne yapar? 52 yapar değil mi? 52 eşittir. Bu sefer ne oldu? 2y eksi x oldu. Bak şimdi. Şurada bir tane denklemin var. Burada bir tane denklemin var. Bizden ne istiyor soru? Bak DCF. DCF. Yani y ile ilgili bir ifadeyi istiyorsa x'i yok etmeyelim mi? Vallahi billahi yok edelim. Çünkü bak x'ten kurtulursam cevabı direkt bulmuş olacağım. O zaman bak bu arada y'yi bulacağım ya, direkt şıklarda y olabilir, aman dikkat. Bak mayına basanlar aranızda var gibi. Bak hissediyorum. Aman dikkat. Peki ben bunları alt alta yazsam. Yazalım. Bak şöyle yazıyorum. 2y eksi x eşittir 52. 2x eksi y eşittir 70. Şimdi neyi yapacaktık? Y'yi bırakacaktık, x'i yok edecektik. O zaman ben yukarıyı 2 ile genişletsem ne yapacak? Bak 2 ile genişlettiğimde 2 çarpı 2y'den 4y eksi 2x eşittir 104 yaptı değil mi? 52'li 52 ile 2'yi çarptım, evet. Peki alt tarafa olduğu gibi yazıyorum. 2x eksi y eşittir 70. Taraf tarafa toplasam. Bak ne gördün? Eksi 2x artı 2x birbirini götürdü. 4y'den y çıktı. Ne yapar? 3y eşittir 174 değil mi? Peki 174'ü 3'e bölsem ne yapar? 50 çarpı 3 150, 24 var 8, 58. Bak demek ki y'yi ben ne buldum? 58. Aman dikkat bak. Aman dikkat. Şıklarda 58 var mı hocam? Var. Burada düşenlere geçmiş olsun. Sizi 3 evetle uğurluyoruz diyebilirim yani. Aman dikkat bak, bu tarz şeyler bir anda cevabı buldun, sonuca geldin. Yani o yorgunlukla, o telaşla işaretleyebilirsin, işaretlemeyeceksin. Anlaştık mı? Y'yi 58 bulduk ama şuraya 58 yazsam 58 çarpı 2 116 değil mi? O zaman 180 eksi 116 ne yapar? 64 derece yapar. Demek ki DCF açımız 64 dereceymiş. Şıklara baktığımızda cevap C seçeneğidir. Bence 5. soru günün sorusudur diyebilirim. Çünkü mayına basmayın. Aman dikkat, bu tarz sorularda dikkat etmekte fayda var. Son sorumuza gelelim mi? Evet, son sorumuza gelelim. Hatırlarsan konu anlatımımızda böyle bir soru çözmüştük. Tam ÖSYM tarzı diyebileceğimiz tablo sorusuydu. Bu da ona benzer bir soru. Okuyalım. Necati defterinin üzerine farklı renklerde 3 tane kare post-it yapıştırmış. Tamam. Peki bazı açıların ölçüleri üzerine yazdığına göre x kaç derecedir diyor. Peki bu kare şeklindeyse köşeleri 90 derece değil mi? Yani ben şuraya 90 derece, hatta siyahla göstereyim, 90 derece, 90 derece, 90 derece yazabilirim. Bu bir defterse kenarlar birbirine ne yapacak? Paralel olacak değil mi? O zaman bak ben gelip şöyle bir doğru çizsem. Bu siyah doğru karşısındaki siyah doğruya paralel olacak mı? Olacak. Peki ama şöyle bir durumumuz var. Eğer ben şuradan doğrusal bir devam ettirsem bak şu karenin kenarını doğrusal devam ettiriyorum. Bunu niye yaptım? Bak şimdi üzerinden geçtiğim kenara dikkat et. Bu neydi? Hatırla, şalvar kuralı, roket kuralı demiştik değil mi? Peki burada ne yapıyorduk? A, B, C. İçeridekilerin toplamı dışarıdakilere eşitti değil mi? Yani A, B, C'nin toplamı X'e eşitti. Hocam 45 burada var, 10 burada var. Köşede 90 derece olduğu için bak sen de gördün değil mi bunu bak. 90 derece olduğu için mesela ben şuradaki açıyı yazabilirim değil mi? O zaman bak 45 artı 10 ne yaptı? 55 yaptı. 90 eksi 55 ne yapar? 35 derece yapar. Demek ki şuraya 35'imi yazdım. Şimdi 35'i yazdık ama sağa bakanlar sola bakanlar olayımız vardı bak. Devam ediyorum. Şöyle gösterirsem bak gel. Şu çizdiğim bir zikzak değil mi? Sağa bakan sola bakan. Hatta şurayı 70 olarak yazabilirim. Bak üst tarafında 20 olduğu için. Yazalım hocam. Bak geliyorum. Şuraya 70 derecemi yazdım. Peki 70 aşağı baktı. Hatta senin için ne yapıyorum biliyor musun bak. Senin için daha net görmen için şöyle çizdiğim birazdan düzelsin. Mükemmel oldu. Ve sonra da diyorum ki şurada 70 var mı? Var. Bak şu 70'i yazdık. Peki üstünde 90 var. Yazdım. Alt tarafa geliyorum. 90 eksi x yazacağım. Neden? Bak iyi izle burayı.
Şöyle gösterebilir miyim? Bak x var, 90 var. Şu boşluğa da 90 eksi x yazabilirim. Yazalım. Bak geliyorum. Şuraya da 90 eksi x yazıyorum. Geldim 90 eksi x'imi yazmış oldum. Peki bak orası şöyle kaymış. En iyisi şöyle yapalım. Heh, şimdi oldu. Peki ben o zaman gelip şurada da bir tane 90 gördüğüm için 90'ı da buraya yazacağım. En iyisi şöyle biraz daha sola çekelim. Bence güzel oldu bak. 90 var. Bir de en başta bulduğumuz nedir? 35 var. Geliyorum 35'i de şuraya yazıyorum. Şimdi olayımız neydi? Yukarı aşağı değil mi? Şurada da 90 olduğu için geliyorum buraya da 90'ımı yazıyorum. Bak şuradaki 90'ı, şu 90 bunun için geçerli. Bu 90 bunun için geçerli. 35 bunun için geçerli. 90 eksi x şurada. 90 var. 90 var. 70 var. 70 var. Hepsini yazdık değil mi? O zaman şimdi toplama zamanı. Toplayalım hocam. Ne görüyorsun? 70, 90 eksi x, 90. Bak o zaman 70, 90 eksi x ve 90. Sol taraf, daha doğrusu sağ taraf bunlar. Sol tarafa baktığımda ne görüyorsun? Yani yukarıya 90 var, 90 var, bir de 35 var. Yani 90 artı 90 artı 35. Şimdi dikkat et buraya. 35 dursun. Bir tane 90 bunu götürsün. Diğer 90 da bunu götürsün. Eşitliğin sağında solunda olduğu için rahat bir şekilde götürebileceğim. Peki eksi x'i buraya çağıralım. Ne olacak? Eksi x'i buraya çağırdığımda artı x olacak. Peki 35'i de karşıya şutlasam 70 eksi 35 nedir? 35 derecedir. Şıklara baktığımda cevabım zaten benden x istendiği için D seçeneğidir diyorum. Ve 6. sorumuz da bu şekildeydi. Şöyle bakalım neler yaptık. Bence resmen bir konu tekrarı yaptık. Konuyu pekiştirdik mi? Pekiştirdik. O zaman gerçekten çok güzel sorular çözdüğümü düşünüyorum. Sen de eminim beğenmişsindir. Benim beğendiğim soru yine söylüyorum. 5. soruyu çok beğendim. Senin de beğendiğin soru veya farklı bir çözümün varsa yorumlarda bunu konuşabiliriz. Şimdiden sana başarılar diliyorum. Diğer videoda, diğer kamp videosunda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Bay bay.